Değerli takipçilerim merhaba. Bugün Migros marketlerde manav fiyatlarını araştıracağız. Şöyle muz var. Migros marketlerde kilogram fiyatı 42 lira 90 kuruş. Manav bölümünde şöyle yaş zeytin var. Kilogram fiyatı 69 lira 90 kuruş. Bakıyorum aynen daha olmamış değerli takipçilerim. Şöyle devam ediyoruz. Natural ne var? Bu da kilogram fiyatı 19 lira 90 kuruş Migros marketlerde. 29 lira 90 kuruş. Migros ananas 69 lira 90 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Elma Golden 29 lira 90 kuruş. Elma Starking 32 lira 90 kuruş Migros marketlerde. Şöyle narlar var 29 lira 90 kuruş. Elma Granny Smith'ler var 49 lira 90 kuruş. Armut Santa Marina ise 49 lira 90 kuruş. Şöyle size de göstereyim. Şöyle devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Migros marketlerin manav fiyatlarını. Biberi 35 lira, kabak ise 24 lira, domates salkım 9 lira 90 kuruş, biber dolma ise 37 lira 90 kuruş, biber Charleston 38 lira 90 kuruş, patlıcan kemer 19 lira 90 kuruş. Şöyle de size ürünleri göstereyim değerli takipçilerim, nasıl durduklarını. De güzel. Biber kırmızı 35 lira 90 kuruş. Biber sivri ise Migros marketlerde 36 lira 90 kuruş. Şöyle domateslere geçtik. Domatesin de bu hafta Migros marketlerde 29 lira 75 kuruş. Salatalık ise 18 lira 90 kuruş. Hıyar yazmışlar oraya, bilginiz olsun. Limon ise 17 lira 90 kuruş. Kereviz 43 lira 90 kuruş. Şöyle ilerliyoruz yavaş yavaş. Havuç ise bu hafta Migros marketlerde 29 lira 90 kuruş. Lahana 18 lira 90 kuruş. Şöyle kavun ise bu da 19 lira 90 kuruş Migros marketlerde. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olmayı unutmayın.